Evet arkadaşlar, 34. sorumuz bir üstel fonksiyonun türevi. Hemen bunda bir hatırlatma yapalım. Y eşittir arkadaşlar a üzeri fx gibi sayıların türevi verildiğinde y eşittir türev olarak üstünün türevi arkadaşlar çarpı sayının kendisi çarpı verilen sayının ln a'sı tabanı yani. O zaman hemen yapalım. Fx'in türevini istiyor bizden. Eşittir. Şunu fx olarak kabul edersek sorumuzdaki gibi hemen x'in türevi çarpı x, 2 üzeri x'in kendisi ln 2. X'in türevi kendisi 1'dir. O zaman buradaki türev ne oluyor arkadaşlar? Fx türev olarak 2 üzeri x çarpı ln 2 olmalı. Bakalım. 2 üzeri x çarpı ln 2 olacak. Cevabımız D. Dikkat ediyoruz bunda. Devam ediyoruz. 35. soru eksilisi sorulmuş bize. Şimdi tekrar aynı formül. Y'nin türevi artık ya da fx'in türevi eşittir üstünün türevi eksi x'in türevi çarpı sayının kendisi arkadaşlar çarpı ln 2 olacak. Taban yani. Y'nin türevi eşittir eksi x'in türevi eksi 1'dir çarpı 2 üzeri eksi x çarpı ln 2'dir. O zaman y'nin türevi burada nedir? Eksi 2 tabanda eksi x çarpı ln 2 olacak. Bakalım şıklarda Adana'da var. Hemen 36. sorumuz arkadaşlar. 3. türev demiş. Ln'li ifadelerde arkadaşlar y eşittir. Şurası ln fx'li ifadelerin türevinde ise hemen y'nin türevi eşittir içinin türevi fx'in türevi bölü fx'tir. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Formülümüz bu. O zaman hemen burada y eşittir ln 3x vermiş. Ln 3x'in birinci türevini alıyoruz arkadaşlar. İçinin türevi 3x'tir bölü 3x'in türevi bölü 3x. O zaman 3x'in türevi 3'tür arkadaşlar. Burası da 3x çarpı 1 düşünürsek 3'ler birbirini götürür arkadaşlar. O zaman burası 1 bölü x'tir. Y'nin birinci türevi. Y'nin birinci türevini bulduk arkadaşlar. İkinci türevi bunu şunu yukarı çıkartırken arkadaşlar x üzeri eksi 1 de düşünebilirsiniz. O zaman türev alırken hemen üst başa çarpım geçer. X'li ifadelerde çarpı üst 1 azalır. O halde ikinci türev nedir burada? Eksi 1 çarpı x üzeri eksi 2'dir. Bu da eksi 1 bölü x kare şeklinde yazabiliriz. Hangisi varsa. Bizim için bakalım E şıkkında cevabımız var.
37. sorumuz bakalım neymiş? Yine türev istiyor arkadaşlar. Türev. Ln'li ifadelerde içinin türevi bölü içidir artık. Fx eşittir arkadaşlar. İçinin türevi nedir? 2 tane x eksi 3 bölü içi. İçi x kare eksi 3x olacak. Cevabımız bu. Birinci türevi istemiş. Bakalım hangisinde var? Bakalım B şıkkında hemen bağırıyor. 38. sorumuza bakalım. Birinci türevi al diyor. Yerine 2 yaz. Hemen yazalım. Fx'in birinci türevini önce alalım. İçinin türevi burası 6 tane x. Zaten bunu almamıza gerek yok. Sabit sayıların türevi 0'dır. Bölü 2. 3x kare artı 4'tür. Demek istedi artık 2 yaz yerine. Hemen al x gördüğümüz yere 2 yazıyoruz. 3 çarpı 2'nin karesi artı 4. Burası 12 bölü 4, 12, 16 eder arkadaşlar. Yukarıyı 4'e böldüm 3. 12 4'e bölersem 3. 16'yı 4'e bölsem 4'tür. Cevabımız 3 bölü 4 olacak. Evet arkadaşlar, cevabımız burada 3 bölü 4 çıkıyor. Bakıyoruz şıklara, E şıkkında gözüküyor. Cevabımız E şıkkı. Şimdi bakalım 39. sorumuz yine bir türev sorusu arkadaşlar. Diyor ki bu sefer birinci türevini al, yerine 3 yaz. Yani yine ln'li bir türevler. Ln'li türevler içinin türevi bölü 2. Yani fx'in türevi eşittir. Buradan diyeceğiz ki x üzeri 4'ün türevi 4 başa geçecek. 1 azalacak. Eksi burada var 2 başa geçecek, 1 azalacak bölü 2. Yani içini aynen yazacağız. Eksi buradan x kare. Buradan hemen 3 x gördüğümüz yere arkadaşlar 3 yazacağız. Yani türev olarak. Hemen 4 çarpı 3'ün küpü eksi 2 çarpı 3 arkadaşlar bölü 3'ün küpü eksi 3'ün karesidir. Hemen buradan. Arkadaşlar 3'ün küpü 27'dir. 4 çarpı 27 olacak. Eksi burada 6. Bölü. Burası da 3'ün 4. kuvveti olacak burası arkadaşlar. 3'ün 4. kuvveti 81'dir arkadaşlar. Eksi 3'ün karesi 9'dur. Burası 4 çarpı 27 108 olacaktır arkadaşlar. 108'den 6'yı çıkartacağız. Burada eşitliğimiz 102 kalıyor. Buradan da 102 kaldı. Payda da 81'den 9 çıktı. 72 kaldı. 72. Önce bakıyorum, işimi kolaylaştırıyorum. 2'ye bölüyorum her iki tarafı. 51 oluyor burası. 2'ye bölüyorum. Burası 36 oluyor. Bakıyorum burasını 3'e bölersem burası 17 oluyor. Burasını 3'e bölersem 12 olacak. Cevabım 17 bölü 12'yi arıyorum. Hemen D şıkkında gözüküyor.
Diğer bir sorumuz arkadaşlar yine bir türev sorusu. 40. sorumuz. Yine e'li ifadelerin türevi var. Bir de normal türev var. Fx'in türevi alırken hemen burada böyle x'li ifadelerin türevi üssüzse arkadaşlar önündeki sayıdır türevi. Artı buradaki türev üstünün türevi 2x'in türevi 2'dir arkadaşlar. 2x eksi 3'ün türevi 2'dir burada. Çünkü sabit sayıların türevi 0'dır. Çarpı sayının kendisi. 2x eksi 3 arkadaşlar. Ve buradan bize demiş ki x gördüğünüz yere 2 yaz demektir. 5 artı 2 çarpı e üzeri 2 çarpı 2 eksi 3. Burası 4 ediyor. 4'ten 3 çıkarttığımızda burası 1 oluyor. Yani f2'nin türevi eşittir 5 artı 2 çarpı e üzeri 1 oldu. Yani düzgün bir biçimde yazarsak 2 tane e artı 5 olacak f2 noktasındaki türevi. Bakalım 2e artı 5 olacak, cevabımız Adana. Diğer bir sorumuz 41. sorumuz arkadaşlar. Yine birinci türev ama çarpımın türevi. Çarpımın türevi hemen bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Y eşittir. Burada fx çarpı f çarpı g şeklinde gösterelim size. Y'nin türevi f'in türevi çarpı g olacak artı g'nin türevi çarpı f olacak. O zaman siz buraya f deseniz şuraya da g diyeceksiniz arkadaşlar. O zaman fx'in türevini alıyor. F'in türevi 3x'in türevi 3'tür arkadaşlar. Çarpı sayının kendisi ln buradan eksi x kare var artı 3 artı olacak. Hemen ln'li ifadelerin türevi hemen g'nin türevi nedir? Burada eksi 2 tane x, burası 0 olduğu için yazmamıza gerek yok. Bölü burası 2. 2 nedir? Eksi x kare. Eksi x kare artı 3. Bunu parantezle gösterin ki x kare artı 3 olacak çarpı f. F nedir burada? 3x. Şimdi buradan bize demiş ki türev alındı. F'in birinci türevi alındıktan sonra 0 yaz. Yani 0 noktasındaki türevi demektir. Şurada x gördüğümüz yere 0 yazıyoruz arkadaşlar. X gördüğümüz yere 0 yazıyoruz. 0 yazıyoruz. 0 burada çarp. Burada 0 yazdığımızda hemen işlemimiz şu oluyor. 3 çarpı ln burası 3 oluyor arkadaşlar. Artı burası 0 bölü 3 oluyor. Ve burası f'in 0'ı burası eşittir. 0 bölü sayı 0'dır arkadaşlar. Cevabımız 3 çarpı ln 3 olacak. Bakalım 3 çarpı ln 3 hemen C şıkkında gösteriliyor. 42. sorumuz X eşittir E noktasındaki teğetin eğimi istiyor. Teğetin eğimi arkadaşlar, burada olayımız şu. İlk önce birinci türevini alıp x gördüğümüz yere E yaz demektir. Yani 3x karenin türevini alıyoruz. Hemen 3, 2 başa çarpım geçiyor, çarpı x. Burada artı e üzeri 3x'in türevi üstünün türevi 3'tür çarpı e üzeri 3x yazıyoruz. Ve x gördüğümüz yere e yazıyoruz. Yani e noktasındaki türevi demektir. Burası 6 eder. 6 tane e eder. Artı 3 çarpı burası e üzeri 3 tane e edecek. Bakalım öyle bir şıkkımız var mı? Hemen 3 çarpı 3 üzeri e artı 6e olacak. Hemen C şıkkında görüyoruz arkadaşlar.